Babatorik.
İkinci turun bir diğer maçında Arjantin'le Meksika karşılaşacak. Arjantin grubunu dokuz puanla bitirdi. Şimdi son maçı öyle bir son maç oynadılar ki Yunanistan karşısında. Şimdi eldeki kadroyu çok fazla değiştirerek, bir sürü yedek oyuncu sahaya sürerek hani e, onların da performansını görme anlamında yani bir sürü e, seçeneklerinin olduğunu bize gösterdi Maradona. Şimdi Arjantin'in kadrosu hakikaten zaten o özellikle ilk on bir, yani başlayan on bir zaten iyiydi. Bunu e, Yunanistan maçının dışında gördük. Açıkçası şöyle de bir şey var. Ben şimdi Arjantin'i değerlendirirken genelde Maradona'nın kötü antrenör olduğundan ya da işte antrenörlük vasıflarından yola çıkılıyor ama şimdi insanların çoğunun unuttuğu şey bence en önemli kısmı. Şimdi bu, bu tür turnuvalar takım olabilmenin, böyle birlikte hareket edebilmenin turnuvalarıdır. Çünkü uzun bir zaman ülkenizden ayrı geçirdiğiniz zaman dilimi içerisinde hep birlikte olduğunuzda, birlikte hareket ettiğinizde ve bunu sahaya yansıttığınızda başarı kesinlikle gelir. Şimdi Maradona öyle bir imge ki Arjantin futbolcular için onların idolleri, onların çocukluk kahramanı ve ona karşı yani acayip bir sevgi ve saygı var Maradona'nın etrafında. Onlar için bir ilah. Yani şimdi böyle bir adamın öğrencisi, böyle bir adamın futbolcusu olmak onlar için önemli. Yani Maradona'nın vasıfları tamam yetersiz olabilir, hatalı seçimler yapabilir ama seçilmeyen futbolcular da dahil Maradona Arjantin'de çok önemli bir figür. O yüzden bunun çok fazlasıyla olumlu yansıdığını düşünüyorum ben Arjantin milli takımına. Ki her maçtan sonra, daha ilk grup maçından sonra bile maçın sonundaki sevinçleri, takım olma durumları bence bunu fazlasıyla gösteriyor. Zaten Messi gibi tek başına belki de bir takıma bir şeyler kazandırabilecek bir oyuncuya sahipler. Ama onun dışında da iyi bir takımlar. Şimdi Arjantin cephesindeki sıkıntılardan bir tanesi Mascherano'nun yanındaki adamdı. Veron ilk maçta kötü gözükmüştü ama Yunanistan maçında Veron mükemmele yakın oynadı. Şimdi Veron o performansla oynarsa e, açıkçası yani e, Mascherano ile birlikte orta sahayı çok iyi tutabilirler ve hani e, üst turlar için önemli bir avantaj sağlarlar. Çünkü hani Cambiasso'nun gelmemesi bence en önemli sıkıntıyı o noktada yaratmıştı. Ee, onun dışında zaten hücum hattı iyi. Şimdi Meksika cephesine bakacak olursak Carlos Vela'nın sakatlığından sonra e, Blanco'yla e, ki yaşı ilerlemiş otuz yedi yaşında yanılmıyorsam Blanco'yla e, bu boşluğu doldurmaya çalıştılar. E, forvetleri Fernandez bildiğim kadar otuz üç yaşında. Yani yaşlı bir kadro. Borgetti'den sonra Borgetti'nin yerine konan futbolcu olarak duruyor. Genelde aynı sistemde oynuyorlar. Dos Santos'un efektif oyunu dışında fazla bir e, hücum çeşitliliği olduğunu düşünmüyorum ben Meksika'nın. E, ortada önde topu tutan adamlar, yani rakip savunmayla şeyin bağlantısını kuran adamlar içerisindeki en yaratıcı oyuncuları Marquez ki Barcelona'da defans oynayan bir oyuncu. Torrado ile Guardado dışında da hep ki uzun zamandır birlikte oynayan oynamaları dışında bunların hani iyi bir anlamda pozitif bir şeyler olduğunu düşünmüyorum. Şimdi maça gelecek olursak da Arjantin açısından hani Uruguay eğer gelseydi o eşleşme içerisinde, hani Meksika değil de Uruguay gelseydi Arjantin'in Bu tur açısından zorlanabileceğini düşünüyorum ama Meksika geldiği için şunu düşünüyorum. Ben Arjantin Meksika karşısında favoridir diye düşünüyorum ve doksan dakikada bu maçın hani turu geçenin e, çözüleceğini ve uzatmaya ihtimalinin az olduğunu düşünüyorum açıkçası. E, gol anlamında da Arjantin'in ye- yemesi, yani şöyle düşünelim. Arjantin'in tek sıkıntısı şu olabilir: geriye düşmek. İlk grup maçlarının hiçbirisinde geriye düşmedi. Bunun dışında Arjantin bir sıkıntı yaşamaz. Eğer ilk golü ki buldu ki duran toptan da üç maçta da golleri var. Yani yine bir duran top golüyle falan bir gol bulurlarsa e, maçı kesinlikle üste taşıyacaklarına inanıyorum ben ve hala Messi'den ki çok becermesine yapmasına rağmen bir gol görmedik. Messi'den de gol görebileceğimiz bir maç olur ve Arjantin gollü bir şekilde bu maçı kazanır ve maç doksan dakika içinde çözülür diye düşünüyorum.
Babatorik.